Gidersen alırım. Hala. Hala İstanbul'da bir sürü bin var be.
Hala bunlar ne böyle?
Bir tane nerede?
Hala.
Kızım bu çocuğu
yavrum.
Al anneanne ye.
Ben sakız çiğneyemiyorum kızım. Ya bana hesabı geldi ondan dedim.
Ah anne ah. Dayı anneannemin kıymetini bil. Hep hala dedi koltuğun köşesine geçti. Ramazanım Ramazanım ay Ramazanım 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 deyip durdu. Kıymetini bil ha.
Tamam kızım, tamam bilirim.
Aman hadi oğlum.
Anneanneme laf yok.
Sondu gari ama gene gene çeviriyorsunuz beni.
Ne demek hele hiç yok. Ay.
Bu kış şeye gideceğim. Ne o? Hollandaca diline gideceğim kursuna.
Senin dediklerini hep öğreneceğim.
Yazın gelince dur bakalım sen. Hiç böyle öğrendiğimi de hiç fark etmeyeceğim, fark ettirmeyeceğim. Bunlar
Ne kadar?
Oh oh mu dedi ne dedi yumruk yumruk
Dedesine şimdi ben dedim ya. Dedesi lekır diyor yani dedem çok iyi diyor sen çatla patla.
Evcilerden bütün
Öteden geldim bugün.
Ne? Ha.
Faruk'u da bıraktık ya.
Yavrumuz
Gitmiyorlar, gitmiyorlar. Sen bak öpecek. Sıkıştırmadan.
Hadi gel. Güzel ablası bir öp.
Ben de öpeceğim. Ama ben ne bileyim o zaman ağlıyorum. Şimdi ağlamadan.
Bizim aşağıda
O içeride Batuhan seni çok döverim bak. Yemin ediyorum
Yavrum çocuğu zorlama çocuğum ya. Çocukların canını istediği zaman
Bir de yemin ederim demezler mi? Bir yıl sonra el ablası.
Ama çocuğun canı istemiyor demek ki.
Kimse gitmiyor.
El ablası. Hadi haberleşiriz.
Haberleşiriz tabii canım tabii. Tabii haberleşiriz.
<laughs> Dişlerini çekti.
Dur tamam mı? Hadi yavrum alır alır çıkar.
Gene mi sulandı?
Mehmet. Kalanlarını da alırız. Geldim de.
Tamam mı?
Teyzem. Aşkım diye.
Teyzem de sen öp.
Teyzem öp. Çok tatlısın sen. İnşallah çabuk iyileşirsin yavrum.
Bak sen nasıl niye ağlıyorlar gördün mü Batu? Nasıl ağlıyor?
Babanıza selam söyleyin. Hadi ağlamayacaktık ya bu sefer giderken. Ta. Ya. Hadi.
Hadi
Hadi.
Gizem de mi ağlıyor yoksa?
Gizem'im.
Gizem'i ağlattınız ya.
Ağlama anne. Gel yürüyeceğiz anne. Gel yürüyeceğiz.
Yok yok yok. Burada
Hadi gel aşağı kadar beraber. Suyu bırak anne.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Boş ver şunları artık.
Dur dur zoomluyum ben, onlar farkında değil.
Ya Ramazan bok çıkarıyor işte bak. Böyle böyle oraya gidilir mi? Vallahi. Mahsus gidecek. İçecek içecek gene bok yiyecek orada.
Topal topal anam gene.
He?
Ki-
Vallahi.
<laughs> Ne yapıyorsun daha orada ya?
Bir şey yapmıyor oğlum sen hiçbir şey.
Yavrum. Bir kenara. Gitsek de gene aynı olacak.
Ne olmuş?
Anne biz kalalım da yarın otobüsle gidelim.
Canım o nerede sevileceğim otobüsün var kızım. Hadi yavrum. Hadi.
Allah'a ısmarladık. Hadi çok çok selam söyleyin.
Hadi yavrum. Hadi. Ha, baş Batuhan'ı da öpeceğim. Hadi Batuhan bir daha öpüver. Batuhan. Ha, bak.
Sen baba öpecekti bakın.
Nereye gitti oğlum ya?
Bir öbür tarafa. Sen de Gizem ablanı.
Nereye gitti o?
Bir de dudaklar. Bir de dudaklar.
Hadi bir kere de ben yap.
Teyzeciğim bunun kapağını bulalım mı? Kapağını kapat götür.
Seninkiler sağ mı? Seninki sağ. Gibi.
Hadi ben kimi bekliyoruz?
Halamı. Yavrum elini yapar.
Yavrum.
Bayan.
Sen
Bay bay.
Gel gel oğlum. Gel oğlum.
Yavrum. Güzel çocuk. Sen çabuk iyileşir mi yavrum?
Hadi ben gideyim ben de ya.
Ben anlamı ne yaparsın?
Hayır.
Hadi.
Yavrum.
Hadi.
Hadi iyi geceler.
Hadi güle güle.
Tunay'ın bir tane daha bir gelen pantolonu almışmış bekarlıktan. Onu buldu getirdi. Ne emanet topladı topladı.
Vallahi böyle kime çektiniz bilmiyorum.
Biz mi? Vallahi ne bileyim.
Toplancılara.
Yabancılar. Ben elimdekileri atmaya çalışıyorum.
Ne yapıyorsunuz be?
Bakıyorum. Bunları çekin. Hasta mı?
Çağlar da mı hasta?
Ben de hastayım.
Günaydın. Mehter
Hoş geldin. Ben de hastayım.
Gel vatan.
Yapacağız.
Saçlar mı?
Dingenin annem bir aşağı anne, bir yok anne.
Evet.
Geç oraya sen geç.
Teyze.
Bak bana.
Yenge. Buradan köye gidiliyor diyor poşetlerini arıyor.
Günaydın. Hoş geldin. Ne oldu seni yedi mi böcekler?
Geç sen de geç oraya. Mehmet dedene göstereceğim ben. Motorcu dedene. Hadi. Motorcu deden bakacak bunlara.
Ay. Faruk dedi.
Düşersin.
Suley, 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 suley. Hani bayağı saçları çıkmış.
Bayağı çıkmış değil mi?
<laughs> Ne var? Baba dayı var. Ay az önce çağırıyor buraya böyle pat pat. Meyve suyunu ver diye.
Sen de oraya otur.
Benim arkaya bırakalım.
Arkaya.
O benim de. Yok. Ben de aslen getirmemiştim. İlk önce beraber dışarı beklemiştim.
Ver bakayım oğluma ver, oğluma ver.
Acı.
Otur ama
Eline ver öyle ver. Çıkararak değil.
Açma açma.
Kutusuyla.
Aa, açtın olmaz, yiyemez.
Kutusuyla ver çocuğum.
Apça.
Bir dakika yavrum.
Ay söz dinle ya.
Çok şımarıksın Çağrı.
Bana.
Hadi.
Şuna da bak, şuna bak.
Baba.
Su da işte.
Hop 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 hop.
Aşkım. Teyzem sana.
Aşkım. Aşkımın pantolonu ne kadar güzelmiş böyle ya.
Baba. Aha, ses.
Nereye bakıyor?
Ses duydu ses. Nerede ses?
Dayına bak dayına.
Bak Özge şimdi bunu zoomluyorum. Bir de o resmi zoomlayacağım.
Hangi resim?
Arkamdaki resim. Çok benziyorlar. Fotoğraftaki.
Değil mi? Kapak. Orada. Karıştır. Karıştır çocuğum. Karıştır karıştır. Yenge gıh yapar seni, gıh yapar. Yenge gıh yapar seni. Yengesi gıh yap Çağlar'a.
Çağlar.
Tülay be sen Gizem'in o resminden aldın mı yavrum? O örtülü resminden. Ha? Kime vermedim ki ben annemlere verdik mi ki? Üç tane
Babaannemlere vermedi.
Babaannenlere gidecek, bir tane de halana gidecek.
Nasıl gidecek?
Birlikte vereceğiz onları. Tarık'tır ya, Tarık.
Efendim.
Benim
Sağ ol yavrum, sen ne yapıyorsun? Vallahi dayımların evindeyiz. Vallahi bilmiyorum ki Hüseyin abiyle görüşemedik yavrum ya. Öyle mi? Dün akşam cebinden ulaşacaktı, bilmiyorum Hüseyin abi ne yaptı.
Nereye gideceksin oğlum?
Sen ne yapıyorsun? Öyle mi? Yapma ya. E gitseydin bölük komutanın yanına.
Gelmiş mi bölük komutanı?
Niye söylemedin ki dün nöbetçi amir olduğunu? Öyle mi? İzine mi gidecekmiş? İstirahat.
Ay.
Tamam ben teyzemi arayayım.
Ateşe
Teyzemi arasın.
Ver. Ver ben şuradan alayım. Benim cep hiç kullanılmıyor. Benim oğlum. Ne diyeceğiz yavrum? Kaç teyzen numarası?
Orada yazıyor.
Ama ben bunun tuşunu da ayıramam şimdi.
Anne ver ver ben biliyorum ver.
Ya teyzen ev arayıveren burada cebine.
Var ya. Bırak cebi bırak.
Bırak cebi de ev arayıveren.
Seni sevdim. Yıllarca.
Hayır ben.
Lan dur öyle yapma.
Çağrı. Onu da kardeşime.
Tamam kardeşim de öyle seni.
Seni gebertirim.
Ver yavrum onu.
Sen niye seviyorsun?
Dur çok.
Ver teyzeciğim ver.
O oynayacak onu sakladı görüyor musun? Oynasın anne o küçük yemez yemez. Ver ver eline ver eline. Eline ver hayır.
Sakın.
Bu çocuk ne olur.
Hayır.
Peynir Tamam, bir gün peynirimizi arayalım o zaman.
Kardeşsiniz anne, üçünüz de kardeşsiniz anne.
Sallasana.
Hayır oğlum, oynasın yazık bebeğim.
Aa, o sallıyor bak.
Anne.
O sallıyor.
Batuhan da sevsin.
Sen o Böyle böyle.
Sen Batuhan abisisin de. Hı hı.
Tamam.
Sen Batuhan abi.
Hayır yavrum, konuştuk ya.
Hadi gidelim. Aa,
Dayım şortu çıkarmış, çocuğun pantolonu
Geri gelmişiz. Gelmek istiyorum.
Öyle mi?
Usta, gidelim hadi.
Nereye gidiyorsunuz usta?
Usta, bay bay. Aslında.
Tunacığım, Balıkesir'e geçecek misin sen? Ha? Ha?
Vallahi bilmiyorum ki ne yapacağım.
Bu daha fena yani.
Öyle vurma yavrum.
Allah. Hadi gidelim.
Şimdi bağıracak Özge. Yatırdınız diye kızacak şimdi.
Anam ne yapacağım, koluma yatıvermiş. Mışıl mışıl uyuyup durdu. Anne.
O ezecekler, ezecekler.
Valla abi bana kafayı yıkattırmıyor. Kafa bak toz içinde. Diyor ki hadi diyor, geç kaldık diyor, kendi çekim yapıyor.
E ne yapayım canım? Kalksın hadi çocuklar.
Tamam, kalktı herkes.
Tamam.
Ben iki tas sudan yıkayıvereceğim.
Kalsın.
Hadi.
Yıkama adam canım.
Bunu aşağı bırakın.
Yıka madem oğlum, geç kaldık zaten.
Yavrum bak, kafası çok açık.
Ben de bakmak isterim.
Şimdi tabağı yarattı ya.
Ya ben de bakmak isterim dayı. Ben de bakmak isterim dayı.
Gel şuraya geçin ya. Ben sizi çekiyorum. Sonra gösteririm ben size. Gel sonra gösteririm ben size.
Faruk abi ne? Hadi kalk.
Gör, gör. Hadi görüşürüz, tamam mı canım? Beni arayacaksın değil mi? İstanbul'a gidince. He? Tamam hadi.
Arar tabii abisi.
Tamam. O öptürmez. Hayatta yapmaz.
Kim öptürmez?
Çağrı.
Hadi.
Çağlar'ın öptürüyor, ona bak sen.
Sen o zaman karşıya
Ha, fark etmez.
Hadi görüşürüz.
Hadi hayırlı yolculuk çocuğum.
Hadi hayırlı olsun.
Yola geçerken dikkat et.
Böyle bu.
Büyüdü büyüdü dedesi.
Git deden yanına dur sen de.
Sünnet olmuş bu.
Sünnet oldu tabii.
Tabii ya. Sünnet oldu bu. Hadi. Hadi yürüyün bakalım.
Hadi yürüyün bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hadi yürüyün bakalım.
Aa, yap yap abi. Şahit. Şahit bak yemeğin tatlı diyor. Görüyor musun? Bak tencereyi getirmiş.
Kuzum. Hadi bir çıkıp verin.
Hadi
Hadi. Ah yavrum.
İyiyiz babacığım, ne yapalım? Gelmeyeceğiz diye gittik.
He.
Öyle geldik bak. Belgemi aldım, belgemi. Okuldan.
He.
İmza attık, belgemi aldım.
Var
Diplomayı ne zaman alacaksın?
Diplomayı ne zaman alacağız çocuğum? Bu işte bizim diploma.
Ha, yani ayrıca çıkarttırmak gerekiyor dedi ya baba.
Anne o ne?
Keşke.
Hep karıştırmaca kızım. Hep peynir höşmelimi karıştırmaca. Keşke karıştırmaca.
Mehmet şu komple şuraya git ya yavrum.
Babaanne hiç haber vermiyorsun aşk olsun. İnsan arar keşkek yapıyor.
Belki sen gelecek diye yaptı.
Bilmiyorum. İçine mi doğdu?
Ne oldu?
Hasta mı oldun?
Ha şimdi
Damla değil davranıyor.
Şeyler şalvarını getirdin ya yıkadım ben yani. Aha, gerçekten üstünde şu.
Mehmet, onları koy. Kaşıkları ne yapalım? İçine koy, kabukları da atıyor.
Hoş bulduk.
Keşke diyeceksin.
Yavrum tamam artık annem. Bunlardan gitsin gel. Kaşıkları da koy lan.
Ben çekili vereyim.
Bunları da koy.
Ne özledim ne özledim koy.
Ben Batuhan'ı çekiyorum.
Kaşık büyük oldu.
Oğlum koy ver oraya, koy ver. Koy ver.
Ya, yeter tarafı koy da ha. Tamam. Oh.
Ne var ne
Zeynep yiyor musun sen de?
Hadi.
Yeme kızım.
Hadi Zeynep hadi hepsini
Karnını dele. Sakın.
Zeynep hadi teyze.
Ist nicht.
Bunun adı höşmelim.
Höşmelim değil.
Bunun adı keşkek. Anana göstereceğim Ebru.
Höşmelim yesene.
Bu taze fasulye.
Yavrum.
Bu karpuz.
Ağzından düşürüyor bak.
Bu da güzel.
Yavrum. Evet hadi höşmelim ye.
Otur.
Yersen.
Ana
Bir daha. Aa, taze fasulye sen seviyorsun.
İlk baştan dayımı çekeyim çünkü çok darılıyor.
denize çok mu girdin de öksürün lan? Bunu.
Ne hasta oldu be.
Buradayken zaten vardı ya.
Gece aciller bilmem neler.
Dayı ne yiyorsun?
Şurada az mı oynadılar kafa ıslatma.
Sahil yaramıyor sahil.
T fasulye.
Taze fasulye.
Şimdi keşkek yiyorum.
Ben yanına geleceğim çünkü bakacağım ne yiyeceğim.
Kaç defa çiğnediğini de söyle.
Keşkek yiyor.
Nasıl geviş getirdiğimi de göster. Hı?
Annemin eli var.
Zeynep'im hadi.
Sakız gibi.
Tamam artık canım, o kadar yakında.
Yavrum onu siz mikserle yapsaydınız iyice sakız gibi olurdu.
Tamam çocuğum.
Bir kere Ayvalık'ta yaptım.
Teşekkür.
Başında 2 saat.